Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün bir boş vaktim vardı. Biraz dolaşayım dedim. Hem sizin için de bir dolaştığım yerleri çekeyim dedim video olarak. Ne yapıyorum? Ee, aşağıda aşağıda e, bir dere var arkadaşlar. O derede hiç deneme yapmadım şimdiye kadar. Şimdi buranın yığıntısı oraya doğru akıyor. Yani bu dağın tepesi e, o suyla birleşiyor bir yerde. Acaba diyorum suyun içinden akıp da aşağıya giden bir şey olmuş mudur? Ona bakacağım arkadaşlar. Ee, tabii ona bu videoda bakabilir miyim bilmiyorum. Şu an burada sadece e, araştırma yapıyorum diyeyim size. Ben buraya daha önce geldim ama detaylı gezmedim. Şimdi bakacağım tek tek. Bulduğum şeyleri size göstereyim mesela. Bakın bunlar volkanik. Buralarda ortaya çıkıyor. Şu gördüğünüz yeşil taşlar, yeşilimsi olanların hepsi e, serpantin. Şunda küçük düzeyde, çok az düzeyde bir bakır oluşumu var. Şu yeşil yerler görebiliyorsanız. Şimdi daha netini göstereyim ben size. Bakır oluşumunun daha neti. Bakın. Arkadaşlar hani diyorlar ya işte bakır kızıl renkte olur falan filan. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakır işte bu. Yeşil olanlar. Şöyle fark ederseniz topak topak. Bakır budur arkadaşlar. Doğal bakır oksitleme yapar. Oksit de yeşilimsi olur arkadaşlar. Bu daha da büyük olsaydı içinde mavi mavilikler, yeşillikler, turkuaz renkler yoğun olsaydı, kristallenme falan. Azurit, malahit yani malakit ondan olurdu ve kıymetlidir o taş. Her yerde bulunmaz arkadaşlar. Hele de mavi kristalleşme olduysa çok güzeldir yani. Koleksiyoncular bayılır o taşa. Şimdi altın işte e, bunlar ipucu arkadaşlar. Kuarzları pek göremiyorsanız, kuarz yoksa fazla, altın için ipucu budur. Yani diğer bir ipucu, öyle diyeyim ben size. Bakın bakır taneciklere bakın. Görebiliyor musunuz? Bunlar bakır. Üst tarafta turkuaz maviye dönmüş bakın. Az önce diyordum ya. Turkuaz maviye dönmüş üst tarafı.
Şimdi şurada da mikron seviyede size altın göstereyim. Mikron şekilde var burada. Öyle çok fazla yok tabi. Mikron şekilde var arkadaşlar. Tamamen volkaniktir. Bakın elle silmeyle bile gitmez. Aynı az önce gördüğünüz bakır gibi yuvarlak yuvarlak oluşumlar. Altında bunların arasında mikron şekilde nadiren de olsa oluyor. Bu gördüğünüz kaya zaten bir tarafı serpantin ama sert. Şimdi <clears throat> pirit diyorduk her zaman. Şurada bir de bakın burada kuarz da var. Bu oluşumda kuarz da var. Volkanik olduğu her açıdan belli zaten. Bu arada oruç nasıl geçiyor arkadaşlar Ramazan ayı? Sıkıntılı mı geçiyor? İyi midir? Kötü müdür? Zorlanıyor musunuz? Şu kayaların üstünde beyaz beyaz tanecikler parlayanlar pirittir. Beyaz pirit arkadaşlar. Şimdi ben dolaşmaya devam edeceğim. Ara ara çekeceğim arkadaşlar. Yakında dağlardayız, unutmayın ha. Dağlardayız yakında. Gideceğiz arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir dönem geçiriyorum. Yani şu an o sıkıntılarımı atlatmak üzereyim. Hoş görün. Bu yüzden e, videom gelmedi. Sular içinde çalışırken, altınlarla oynaşırken, eğlenirken böyle bir video gelmedi. Bağışlayın. Ama gelecek arkadaşlar. Gelecek. İnşallah gelecek yakında. Bunu da kayda alayım dedim. Şöyle bir gezeyim. Ee, kayda değer bir şeyler olursa sizle paylaşacağım zaten. <clears throat> Şöyle ara ara göstereyim ben size. Şu çekicimizi bir yere koymak lazım aslında. Bunlar bana bayağı şey olmaya başladı. Şöyle düşmesin oradan da. Ara ara göstereyim arkadaşlar. Burada hem volkanik ama fosil de var. Ağaç fosili. Çam ağacı. İşte şunlar. Fosilleşme de var.
Şöyle bakarsanız yanmış vaziyette. Simsiyah. Şurada da var. Bakın. Bunların çok yoğun olduğu yerler oluyor aslında. Hani hep diyoruz ya. Bakın yoğun. Demir yani arkadaşlar, ağır. Ben bunu incelemek için cebime atayım arkadaşlar. Bunun içinde siyah siyah tanecikler var. Ne olduğunu bilmem lazım. Yıkamadan bir şey diyemem. <clears throat> Bunu bir inceleyeceğim artık. İlerleyelim ama nasıl ilerleyelim? Şu düzlüğe çıkmam lazım şuraya. Zor ama çıkacağım arkadaşlar. Yolu yok. Burada da bir değişik taş gördüm. Şimdi göstereceğim size onu orada. Önce şu benim meşhur kayalığı bir görün. Çok güzel bir yer arkadaşlar burası. Çok güzel bir yer. Eski antik çağda yaşayan insanlar bu tepenin hemen arkası. Orada yaşamışlar. Çok büyük bir yaşantı var. Mezarları da muhtemelen o tarafta bir yerdedir. Ama nerede? Şu yığıntı aşağıya dökülen kayalara bakmak lazım aslında. Bir gün fırsat olursa e, oraya da gideceğiz arkadaşlar. Siz de götüreceğim tabii. Beraber bakacağız. Şimdi şu taşımıza bir bakak. Burada bir taş gördüm. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. İnanın bana bilmiyorum. Şurada bir sarılık var. Kalkopirit. Evet, o kalkopirit. Serpantin böyle işte. Her şeyi bozuyor, atıyor arkadaşlar. Yalnız bu taş ilgimi çekti. Üzerinde titanyum da var. Bunu da alacağım. Aşağıda bunu kendim ayıklayacağım bir kenarını. Bunun ana kayasını bulabilsem arkadaşlar. Şöyle. Çıkacağım yer yukarı bakın. Bunun ana kayasını bulsam ne olduğunu çözeceğim yani.
Şöyle bir devam edeyim arkadaşlar. Şimdi şu kaya da ilgimi çekmişti. Kırdım arkadaşlar, baktım. Şurası ilgimi çekmişti. Bir de bunun içinde camsı yapılar gördüm. İlgimi çekti, göstereyim size. Ben bunu kırdım. Bakın. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama içi ışıl ışıl parlıyor. Nedir? Komple beyaz pirit. İşte bakın. Komple beyaz pirit var içinde arkadaşlar. Ayna gibi parlıyor. Kamerada tam net olmayabilir ama ben buradan ışıl ışıl görüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarı doğru devam. Yine volkanik bir taş. Bunları gösteriyorum ki sizlere bilgi olsun arkadaşlar. Serpantinle yoğun bir şekilde karışmış. Yani şöyle her an her şey olabilir diye bir laf var. Her an güzel bir şeyle karşılaşma imkanı da olur. Serpantin dişine bakın arkadaşlar. Nasıl çıkmış oradan. Şöyle bakın. Sert bir de. Serpantin yeşil olur. Bunu da işte hani yeşil serpantinler var. Yeşil olur demeyelim de yeşil olanlar. Bunu şey zannediyorlar arkadaşlar. Ne onun adı? Zümrüt falan sanıyorlar. Bakın şu karşıda da bir yayla var. Yol oradan gidiyor. Oralara da gittim arkadaşlar. Şimdi şu karşı dağın tepesinde de bir tepede bir şey var. Maden var. Oraya da gideceğim. Bakın şurada da bir, onu da göstereyim bari size. Bir taş ocağı var. Adı taş ocağı tabii. Ne ocağı olduğunu ben bilmem. Adının taş ocağı olduğu belli. Şimdi şuradan nasıl çıkacağım ona bakıyorum ben. Şu rampaya bakın. Yaklaşık on beş on beş metre rahat var. Düz bir alan. Yüküm de var. İnşallah çıkarım arkadaşlar.
Böyle güzel çiçeklerle de karşılaşmak varmış. Geldiğim yer aşağı arkadaşlar, bakın. Oradan geldim. Rampayı çıktık. Gücümüz kuvvetimiz yerinde çok şükür. Altın buldum, altın. Altın buldum arkadaşlar, göstereceğim size birazdan. Bir de şu altın, doğal altın rengine gelelim de onu da göstereyim size. Doğal altın işte böyle olur. Yani yeşil ve sarı karışımı. Bakın. Gördünüz mü? Doğal altın böyle olur. Ama ama kuarz yoğunluğu çok olan yerdeki altın böyle olur. Orada sadedir, temizdir. Ama demir oksitin, şunun bunun diğer e, karışım içinde olan maden yapılarının olduğu yerde altın tabi biraz kızıla dönebiliyor. Onu da ayrıştırmak gerekiyor. Kalite kalite değişiyor arkadaşlar. Bana kimse demesin doğadan çıkan yüzde yüz saf altındır kimse demesin. İçinde başka maden türleri, bileşimleri de olanlar oluyor arkadaşlar. Aşağı olduğu gibi çiçek şöyle. Manzara çok güzel. Göstereyim dedim size. Az önce şaka yapmıyordum. Altın buldum arkadaşlar. Buldum. Size göstereceğim. Acele etmeyelim ama, değil mi? Bir tadı olsun. Belki daha güzel bir şey daha buluruz. Konsantremizi bozmadan gezmeye devam edelim. Çünkü ben altın gördüğüm zaman bazı şeyleri unutuyorum arkadaşlar. Kafa başka yere gidiyor. Altını buldum ve cebimde. Onu söyleyeyim. Cebimde duruyor arkadaşlar. Bunlar bakır. Bakın. Bunlar bakır. Burayı ben kırdım arkadaşlar daha önce. Bunlar bakır. Mavilikten de bahsediyorduk tabi. Şimdi mavilik de göstereceğim size. Yine bir bakır. Yine bakır. Maşallah her yer bakır. Cebimize koyak şöyle de bir kenara oturup göstereyim size. Daha iyi olur. Acaba burada bunun kökü var mıydı? Altta mıydı? <clears throat> Onu bilmek lazım. Şunları da alayım, yavaş yavaş bir kırıp bakarım içine. Fena da olmaz arkadaşlar. Bu iş böyle. Araştıracaksın. Bakın.
Rengin güzelliği. Arka taraf komple serpantin. Kırılıyor zaten belli. Bunlar almak lazım. Bunların hassası var. İşte ağır, çok ağır. Demir oksit de var içinde. Curup dediğimiz. Aynısı burada da var ama kırılıyor bakın. Ben bunları kırdım. Burayı fazla görmemişim. Demek ki o gün hava bozuktu. Tam net göremiyordum. Şimdi şunları bir alalım da bir kenara geçelim. İçlerini kontrol etmem lazım. Çünkü içinde güzel bir görüntü varsa satarsın, para yapar. Arkadaşlar, emek çünkü sonuçta bu da. Bu da bir emek. Şu tarafa doğru nereye otursak? Şöyle şurada bunu kırıp beraber bakalım arkadaşlar. Rastgele iş olmasın. Şu bakırı da koyak cebimdekileri. Bunları da. Şunu da. Başka var mı? Maşallah cebime doldurmuşum. Aldıkça alası geliyor insanın işte böyle. Şöyle kameramızı da oraya tutup serpantin böyle bir şey işte paramparça ediyor. Bakın içindeki piritleri görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen şuralar sarı, bakın parlıyor şöyle. İşte bakın sarı. Onlar pirit. Altın falan değil. Onu altın zannediyorlar. Ha bunlarda şey var mı? Altın var mı? Mikron derecede var. Bu da kırılır. Bakın. Yüzeysel kaplama yapmış bakır. Turkuaz maviye dönmüş yeşilden.
Bunun yeşilin taş halini bulsak, şurada bir pirit var bakın, büyük parça. Tırnağımın ucunda. Ben göremiyorum kamerada. Siz görüyor musunuz bilmiyorum yani. Şurada. Aha şu. Büyük bir parça. Azurit, malahit. Kimi de malakit diyor kimi. Şimdi ben şunu kıracağım. Bakın. Şuradaki mavi kristallenmeyi görüyor musunuz? Az ama bir bakarsın güzel bir şey çıkar. Ama içi boş. Sırf demir yani. Şura titanyum var şurada. Üzerinde. Vallahi şunu aslında ulan istediğim parça nereye gitti? İstediğim parçayı kaybettim. Kırak derken istediğimiz parça gitti arkadaşlar. Yani bunu da kırmayayım. Ama şunu bir kafa diyor, şunu al. İçindeki oluşuma bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu bakır işte. Bu bakır arkadaşlar. Bilmeyenler bilsin artık. <clears throat> Bununla da işimiz yok. Hani diyordum ya mavilik işte. Maviliğe bakın. Biri yeşil, biri mavi. Azurit, malahit dedikleri arkadaşlar. Bunun üstünde de mikron yapıda şöyle baktığımızda altın var. Mikron ama çok küçük yani. Çok küçük.
Bunu alsam mı ki? Ama cebimde altın var, onu söyleyeyim ha. Göstereceğim onu size. Aynen burada buldum onu. Hemen şurada. Alt tarafta şu ağacın, çam ağacının dibinde buldum arkadaşlar. Bunu da almaya gerek yok. Neye gerek var? Gezmeye gerek var. Gezen kurt avını bulur arkadaşlar. Ben gezmeye devam edeceğim de videoyu pek uzun etmeyeyim diyorum. Videomuz pek uzun olmasın. Fazla da bir şey konuşmadık. Fazla da bir bilgi aktarımı yapamadım. Şöyle. Hı. <clears throat> Altını göstereyim de size. Bekletmeyeyim arkadaşlar. <clears throat> Haydi bismillah. Kalkopirit de var içinde. Altın da var. Bakın. Görüyor musunuz altınları? Şu sıra şöyle. Şura. Zaten siz görüyorsunuzdur yani. İşte arkadaşlar. Kalkopirit ve altın yan yana. Bulurum dedim mi bulurum inşallah. Buldum. Yani buldum arkadaşlar. Dostlarım bu videodan pek bir şey anlamamış olabilirsiniz ama e, gezmiş olduk. Beraber olmuş olduk. Vaktinizi çaldım. Helal edin hakkınızı. Şimdilik e, görüşmek üzere. Burada bir video daha çekebilirim. İsterseniz. Çekeceğim ben. Yorumlara bakacağım. Eğer istiyorsanız yayınlayacağım. Yani bu tür videoyu istiyorsanız bundan sonraki videoyu yayınlarım. Yorumlara bakarım. Eğer, eğer yorumlarda pek şey olmazsa yayınlamam arkadaşlar. Derede buluşuruz o zaman derim yani. Dereye de gideceğiz tabii. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar. İftarını açanlara hayırlı iftarlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.